Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu arada özür dileyim. Yafadan Tayfa oyun kardeşim istiyor, küçük kardeşim. Bugün bir sürprizimiz olacak. Melon Playground'da şeker karakterimiz nasıl yapılır? Arkadaşlar, ilk önce şunun gibi bir şey yapıyoruz. Şimdi durduruyoruz. Sonra Create'e giyip istediğinizi yapabilirsiniz. Nereye koymak istiyorsanız. Şimdi ben şunu koyacağım, durdurup. Ha, bir de ne yapacağınız? Buna freeze yapacaksınız ama böyle yaparak. Neyse. Şimdi, şimdi bunu alıyoruz. Sonra yapılamızı alıyoruz.
Bu cihaz iki kişilik. Yani ikiniz de aynı anda oynayabilirsiniz.
Yanlışlıkla sildim. Özür dilerim. Şimdi şu molotof yazan şeyi alıyoruz. Sonra basıyoruz. Yanacak Apple'ımız. Şimdi suyu neden istedim?
Abi, ödevler bitti. Artık ben de oynayabilir miyim? Hepsi bitti mi?
Bakın.
Matematik? Bitti.
Ama azıcık daha yaparsanız.
Bitti. Resim? Resim ödevim yok. İyi gel. Kaldığım yerden devam et. Ama sakın yanma. Sağ ol abi. Yalnız abicim, Kamil'e fazla yüklenme. Yok yok, yüklenmem.
Arkadaşlar yakında koy. Ama neden? Bakın.
Ben biraz ustayım da.
Şeker diyorum. Böyle şeyleri var. Şimdi duydurup
Tamam. İyi izle Kamil. Yetenek gör, yetenek.
bunu, bunu kırıyoruz. Bak nasıl ayakta duracak hiç iyileş. Neden arkadaşlar bunu bilmeyenler olmayabilir. Buna basıp çıkartıyoruz. Böyle. Arkadaşlar isteyenler
Kazandım. Yine kazandım.
böyle basıp sevilen şeker diye katlı şeker diye yapabilirler. Böyle bir daha uğraşmak istemeyenler almak için.
Söylediklerinizin ne alakası var acaba?
Bakın. Böyle bir şey.
Yapacak açıklama bulamadım.
İlk önce böyle gözükecek ama ilk nasıl yok oluyor.
Senin gelemediğin biri var mı?
Böyle.
Var. Basri amca. Ne? Basri amca mı? Evet. Eskiden çok
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Şimdi sürpriz. Evet arkadaşlar. Şu an neden ekranı görüyorsunuz? Sürprizimiz bu. Merhaba. Evet, bu benim. Yaşımı ve nerede okuduğumu söylemek istemiyorum arkadaşlar. Şu an azıcık heyecanlandım. İlk defa yüzümü gösteriyorum. Artık arkadaşlar bu kamerayla yapacağız videoları. Bunu ne zamandır söylemek istiyorum. Haydi bay bay. Bay bay.